enjoyed your time up here, and I hope you found it rewarding.
Umarım buradaki vaktinizi verimli geçirmişsinizdir. Umarım mükafatlandırıcı bir yolculuk olmuştur hepiniz için, her biriniz için.
We certainly enjoyed having you. And with that, I'll hand it off to Michael Lopez-Alegria for some final words as well.
Şimdi Sayın Komutanımız Michael Lopez Alegria'ya sözü vermek istiyorum.
Thank you, Andy. Well, it's been an incredible, busy and fun-filled 2 weeks up here.
Çok teşekkürler Andy. Gerçekten inanılmaz, son derece yoğun, bir o kadar da eğlenceli 2 hafta geçirdik Uluslararası Uzay İstasyonu'nda.
I am very proud of my AX3 crewmates who helped their agencies achieve all of their science objectives, technology demonstrations, as well as the outreach events.
Ben her bir mürettebatımız adına büyük bir onur, gurur duyuyorum. Her birisi başarıyla teknoloji gösterimlerini gerçekleştirdiler, bilimsel deneylerini gerçekleştirdiler, yaşamlarını burada sürdürdüler.
And of course, I want to thank NASA, SpaceX, ESA for their large role in this, and SpaceX for helping us get here, and I hope getting us home soon.
Ve tabii ki NASA, SpaceX, ESA'ya ve ilgili tüm kurum kuruluşlara teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
But most of all, I want to thank the Expedition 70 crew.
Aşağıda tekrar görüşmek üzere. Yine 70 sayılı sefer yolcularımıza teşekkür ederim.
Andy, thanks to you, Oleg,
Alek, sözü sana geri veriyorum.
Laurel, Nick, Satoshi, Jaws, and Kostya.
Nick, Sato, her biriniz burada aramızda daimi mürettebatımızla konuşuyoruz. Şu an sizlerin bize göstermiş olduğu misafirperverlik olmasa idi, bilginizi bizlerle paylaşmıyor olsaydınız gerçekten böyle başarılı olamazdık.
Without your warm welcome and your incredibly generous sharing of all the knowledge you have up there, this wouldn't have been possible. So we're very, very grateful to you for all of your hospitality, and we couldn't have done it without you.
Son derece minnettarız bize göstermiş olduğunuz misafirperverlikten, sıcaklıktan, nezaketten ötürü.
I'd like to pass off the microphone to Walter for some comments.
Şimdi sözü bir başka mürettebat üyemize vermek istiyorum, Walter Villadei pilotumuza.
Thank you, Mike. I wanna thanks the Expedition 70 crew. They've been so welcoming and supportive during these 2 weeks.
Evet, 70 sayılı sefer yolcuları da bizleri gerçekten bu 2 hafta boyunca çok güzel ağırladılar.
I want to thank as well NASA, SpaceX, and Axiom for having this mission.
Başarılı olmamızda büyük katkıları var.
And I want to thanks above all Air Force and the Italian government for having made this mission possible, bringing technologies, innovation, and science from Italy and from Europe aboard.
Ve yine ilgili tüm hükümetlerimize, tüm kurum kuruluşlarımıza, ben kendi İtalya Savunma Bakanlığıma, İtalya Uzay Ajansıma teşekkür etmek istiyorum.
So thank you so much for this great opportunity, and thank you for these 2 weeks working with all my X3 crew.
ESA'ya teşekkür etmek istiyorum. Bu bizim için muazzam bir fırsat teşkil ediyor. Bu 2 haftayı son derece verimli geçirdik.
It's been amazing. It's a real privilege to be up here.
Bizler için burada olmak büyük bir imtiyaz.
And just a few words in Italian.
İtalyanca birkaç söz söylemek istiyorum.
Vorrei ringraziare innanzitutto l'Aeronautica Militare e il governo italiano per aver creduto in questa missione. Abbiamo portato in queste 2 settimane scienza, tecnologia e innovazione italiana e anche europea. Abbiamo contribuito a queste attività. Ringrazio Axiom, NASA e SpaceX per aver abilitato questa missione e soprattutto lo straordinario equipaggio dell'Expedition 70 per essere stati estremamente pazienti, supportive con noi dell'equipaggio Axiom 3. With these few words, I pass the hand over to my colleague and friend, Alper.
Bizim için son derece başarılı oldu. Tekrar söylemek isterim. İstendik sonuçlara ulaştık. Şimdi sözümü yine Alper Bey'e veriyorum.
Hello, everybody. I felt really honored and privileged to be a part of this great team over here.
Merhabalar. Herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ben de yine Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bu muazzam ekibin bir parçası olarak kendimi çok mutlu ve öncelikli hissettim.
I would like to pay my deepest appreciation to Expedition 70 crew over here with their great support, hospitality, kindness in every single step of our activities performed here for the last 2 weeks.
Yine 70 sayılı sefer mürettebatına teşekkür etmek istiyorum. Bize her aşamada yanımızda oldular. Faaliyetlerimizin her aşamasında yanımızda oldular son 2 hafta.
They have been really so much supportive to us, all of us. Also, I would like to pay great thanks to our commander
Bizim için son derece faydalı 2 hafta oldu.
Michael Lopez Alegria, for his leadership.
Komutanımız Michael Lopez Alegria'ya da göstermiş oldukları liderlikten ötürü çok teşekkür ediyorum.
And I would like to thank so much to our Axiom friends who have been supporting us all this 2 weeks long period through every phase of the mission.
Yine Axiom'daki tüm dostlarıma teşekkür etmek istiyorum. Bizleri destekliyorlardı kendileri. En başından itibaren 2 hafta boyunca misyonun her aşamasında, her adımında yan yana omuz omuzaydık.
I am also very grateful to my country, Republic of Turkey, for their bold and determined decision to step into the manned space mission on our prideful centennial.
Yine ülkeme çok minnettarım. Çok seviyorum ülkemi. Göstermiş oldukları bu büyük kararlı adımdan ötürü tebrik ediyorum liderimizi. Ve bu Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100.
I would like to say a couple of words in Turkish.
yıl dönümünde bu isabetli kararı verdikleri için mutlu oluyorum.
Gurur duyduğumuz tarihimizin devamı niteliğinde adım attığımız yeni Türkiye yüzyılında icra ettiğimiz Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevini gerçekleştirmiş olmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Gerçekleştirdiğimiz bu görevin geleceğimizin teminatı sevgili gençlerimiz için ilham verici bir başlangıç olmasını diliyorum. Bu bir hikayenin başlangıç noktasıydı, bir yere varış noktası değil. Bundan sonraki yolumuz tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun. Now I would like to pass the microphone to my friend, mission specialist Marcus Wandt.
Şimdi Marcus Wandt'a sözü vermek istiyorum.
Thank you, Alper. I also would like to start with
Şimdi aynı şekilde ben de teşekkür etmek istiyorum.
saying thanks a lot to the whole Expedition 70. The way you have welcomed us and brought us in onto ISS and helped us out throughout the way has been tremendously good, and it's been very, very friendly.
70 sayılı seferdeki herkese bizi rahat ettirdikleri için öncelikle, bize yardım elini uzattıkları için ve yine
And it feels like we have become very good friends up here during this busy 2 weeks.
şöyle ki çok güzel dostluklar kurduk biz burada olduğumuz süre boyunca, bu 2 hafta boyunca.
And I also want to say thank you to SpaceX and NASA and Axiom for making it possible to come here, and to ESA and to Sweden for supporting this, and to everyone that's been working on ground during this mission.
Bunu söylemek isterim. Space Axiom'a, NASA'ya, Axiom'un kendisine bizlerin buraya gelmemizi mümkün kılmalarından ötürü ülkeme, herkese, İsveç'e teşekkür ediyorum.
We have had tremendous support from ground to make it possible to achieve all our science goals and all our tech demonstration and outreach.
Yerde bizi destekleyen muazzam bir ekip var. Tüm bu bilimsel çalışmalar, teknolojik gösterimler, bunların hepsini mümkün kılan büyük bir insan emeği var arkamızda.
I'm also going to say a little bit in Swedish.
Şimdi biraz kendi dilimde İsveççe sözü almak istiyorum.
Tack så jättemycket vill jag säga till alla som har stött det här, och jag är otroligt stolt över att representera Sverige och Europa i det här sammanhanget.
İsveççe birkaç söz söylemek istiyorum.
Och det sättet som Sverige beslutsamt klev in i det här och tillsammans med industri och försvar och myndigheter gick samman och fick det här uppdraget att ske är någonting som många andra länder har tittat på och kommenterat. Och vi har nått alla våra mål med uppdraget, vilket är helt fantastiskt. Så stort tack och en stor ära att få representera Sverige och Europa ute i rymden. With that, I'll hand it back to the ISS commander. Thank you.
Uluslararası Uzay İstasyonu Komutanı'na sözü veriyorlar.
Well, with those words, all that's left to do is to wish you a safe return and a soft landing.
Merhabalar. Artık bana düşen sizlere sağ salim dünyaya geri dönmenizi umut etmek, yumuşak ve pürüzsüz bir iniş diliyorum sizlere.
We look forward to seeing you back on Earth in a couple of months when we've completed our own mission.
Tekrar birkaç ay içerisinde biz de misyonumuzu tamamladıktan sonra dünyada tekrar buluşmak üzere.
Once again, congratulations on a tremendously successful mission and soft landing.
Tebrik etmek istiyorum. Son derece başarılı bir misyon oldu bu. Teşekkürler.